Güzel bir günden hepinize merhaba. Study in Dublin Dilek ben. Bugün yanımda Furkan arkadaşımız var.
<chuckles> Merhabalar.
Bugün sizinle birazcık Erasmus hakkında konuşmak istiyoruz. Bir bilgilendirme vermek istiyoruz. Furkan yaklaşık 2 ay önce buraya gelmiş bir Erasmus öğrencisi.
Evet, evet 2 ay oldu.
Birazcık kendinden bahsetmek ister misin?
Tabii ki ben Furkan.
Hı hı.
2017 Kocaeli Üniversitesi İnşaat Mühendisliğinden mezun oldum. Sonrasında da şu an eğitimime Erciyes Üniversitesi'nde yüksek lisans yaparak devam ediyorum. Aynı zamanda Erciyes Üniversitesi'nde harita mühendisliğinde de şu anda okuyorum. Şu an eğitim hayatım böyle devam ediyor. Sonrasında işte Erasmus'la şu an buradayım.
Şu an Erasmus'ta buradasın. Yaklaşık bir ayın falan kaldı herhalde. 3 aylık bir program mıydı?
Evet, ben 3 aylık olarak geldim, evet.
3 aylık bir programdı. Peki gelmeden önce İrlanda'da tanıdığın var mıydı? İrlanda fikri aklına nasıl geldi?
Ya benim İrlanda'da tanıdığım kimse yoktu.
Hı hı.
Fakat genel olarak ben gitmek istediğim ülkelerde İngilizce konuşulmasını istiyordum. Yani İngilizce konuşulan bir ülkede yaşamak hem yani İngilizcemi geliştirme açısından çok çok daha faydalı olduğunu düşündüğüm için en uygun da bu ülke olduğunu düşündüm.
Tamam. Çok daha. Ve birazcık baktım, verdiği hibe 600 euro bazında bir hibe.
Ondan dolayı geldim. Evet.
Bu da diğer ülkelere göre bir tık daha fazla İrlanda'da.
Yani şimdi Erasmus'a baktığımızda belli bir adımları var.
Hı hı.
Yani örneğin Erasmus programıyla gelmek için ilk adımımız belli bir ortalamayı tutturmamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
O da çok zor değil. Yani baz olarak sanırım üniversiteden üniversiteye değişiyor ama yaklaşık 2,5 ortalamayı, evet 2,5 olduktan sonra
2,5, evet, 2,5-3 arası en şey diple üst düzey gibi böyle en dip mi 2,5?
aynen en dip 2,5 fakat örneğin aynen.
2,5 ve üzeri diyelim biz onlara. Daha azını kabul etmiyorlar diye biliyorum ben de.
Şöyle, üniversiteden üniversiteye değişiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ayrıyeten şöyle bir durum da var. Eğer birinci sınıfsanız ortalamanız 2,25 ise yine de başvurabiliyorsunuz. Yani
Yükselir ortalama diye mi? Hı hı.
aynen hani ilk senesi olduğu için 2,25 olarak söylediler.
Hı hı. Hı hı.
Fakat eğer ki birinci sınıf dışında 2, 3, 4 seniz veya uzattıysanız ortalamanız 2,5 üzeri olması gerekiyor.
Hı hı.
Fakat şunu söyleyebilirim, bu üniversiteden üniversiteye değişiyor. O yüzden dolayı tamamen kendi üniversitenizin Erasmus sayfasında yer alan bilgilere göre hareket etmelisiniz.
Peki Furkan, senin sürecin nasıl oldu? İşi nasıl buldun? Şimdi bizim iş platformlarımız var.
Evet, evet,
Herkesin söylediği bütün üniversiteler hocalarının dilinde nedir o? LinkedIn.
evet.
LinkedIn'den mi buldun? Facebook'tan mı buldun? Sen burada işi nasıl buldun?
Hı hı.
Onu birazcık anlat. Çünkü Furkan'ın iş bulma şeyi bana birazcık şey geldi.
Tabii ki.
Değişik geldi. Bana bile değişik geldi.
<chuckles>
<laughs> <laughs> Ki ben derim yani saldırın her yerden diye ama nereden buldum dedim.
Ya ben şöyle Google'a direktmen yazdım işte inşaat mühendisliği, Civil Engineering, Dublin Companies yazdım. Yani Dublin'deki inşaat şirketlerine tek tek Google'dan listeledim ve de oradaki maillerine tek tek CV'mi gönderdim. Fakat baktığınız zaman güzel bir giriş cümlesi, yani insanların mailinize dikkat etmesi için ilk başta o giriş cümleleri çok çok önemli oluyor.
Çok önemli, evet, birazcık ne istediğinize bakıyorlar.
Evet. Aynen.
İrlandalılar gerçekten böyle bir insan topluluğu, insan yapısı, bir toplum, böyle bir toplumlar gerçekten.
Evet.
Tecrübeden ziyade okuduğunuz okulun hangi bölümünden ya da onlar da çok önemli.
Evet.
Bizim Türkiye şartlarında çok önemli ama burada gerçekten adam diyor ki evet bir okulu bitirmiş, mühendis olmuş, benden ne istiyor?
Evet.
Bana ne katabilir? Ben ona ne katabilirim?
Evet.
Birbirimize bir şeyler katarsak bu yolda beraber yürür müyüz? Bunu gerçekten çok bekliyorlar ve o beklentiyi karşılayan öğrencileri kabul ediyorlar.
Tabii ki. Yani öncelikle şunu söyleyebilirim. Burada bir ihtiyaç var. Yani stajyer olarak geldiğinizde Türkiye'deki gibi böyle kağıt işleri vesaire yapmıyorsunuz veya böyle farklı farklı işler yapmıyorsunuz. Tamamen bir mühendis ne yapıyorsa onu yapıyorsunuz.
Onu yapıyorsunuz.
Kendinizi öyle geliştiriyorsunuz. Ayrıyeten farklı seçimler var. Örneğin sen büyük bir şirkette çalışmak istiyorsan o senin tercihin. Büyük şirketlere gönderebilirsin burada mail olarak. Onların da böyle yeni mezun programları var. Fakat baktığımızda onun da böyle farklı farklı şartları var ve de birçok insan başvuruyor.
Prosedürleri var. Hı hı.
Fakat sen ayrılmak istiyorsan, yani bir yer daha kolay bir yer bulmak istiyorsan farklı bir yol denemen gerekiyor. Kimsenin olmaz, öyle olmaz, öyle bulamazsın dediğine bakmayın. Açık ve net ben söylüyorum yani direkt Google'a yazarak buldum ve de bir yer bulmadım.
Örneği burada duruyor.
Yani birçok yer buldum, yine bir seçim olarak aynen bu şirketi seçtim.
Seçim oldu. Furkan arkadaşımız bu konuda şanslı diyemeyeceğim. Çünkü şöyle, aslında bu şans değil. Çok istekli. Yani o kadar ki her yerden bir bakıyor. Sürekli bunu kovalıyor. Bu burada çok önemli gerçekten. Daha geleli 2 ay oldu. <laughs> Ne yaptın? Ne yaptın sen?
Yani biraz evet hızlı hızlı devam ediyor.
<laughs> Hızlı davranmış gerçekten. Dedim ki stajın nasıl gidiyor? Nasıl işte dedim, her şey yolunda mı? Bir teklif alır mısın dedi. Aa, dedi, teklif alır mısın diye sordum. Ya Dilek Hanım dedi, ben dedi stajım dedi yaptım dedi. Bitecek bir ay kaldı ama dedi. Bir yerden daha dedi teklif aldım dedi. Bakalım değerlendiriyorum dedi. Bak bak değerlendirmeye geçmiş <laughs> arkadaş. Peki o ikinci yeri nasıl buldun sen?
İkinci şirketimi Hasan Bey sayesinde buldum. Kendisi inşaat sektöründe 18 yıldır çalışıyor.
Hı hı. Biliyorum.
Ve de kendisi de benim çalıştığım şirketi de çok iyi biliyor. Çünkü ben de bir altyapı şirketinde çalışıyorum. Yani Hasan Bey de altyapı şirketinde çalıştığı için o da sağ olsun başka şirketlere de yönlendirdi.
Müdürüyle kontağı vardı galiba.
Aynen.
Sana söylediği şirketin bana da söyledi.
Kendisi aynen.
İletişime geçirdim dedi ve onlar bir okeyler gibi.
Aynen.
Furkan'ı bekliyorlar. <laughs> Keyfi gelince tamam mı?
Ya şöyle işte sağ olsun Doğru.
İşin şakası.
Hasan Bey sayesinde işte bir menajerle tanıştım. Kendisi de tek bir şirketin menajeri değil. Yani burada isim yapmış, ne bileyim, güvenilir biri. Birçok şirkette mühendis alırken o insana soruyormuş. Ben de yeni yeni öğrendim.
Hı hı.
Kendisiyle bir görüşmem oldu ama işte dediğim gibi net bir şey olmadan konuşamıyorum fakat umarım güzel şeyler olacak diye söyleyebilirim.
Evet, net bir şey olduktan sonra, bu arada o kadar köpek var ki ben çok korkarım köpekten. <chuckles> Net bir şey olup olmamasını şu yönden önemli. Kimseye bu oldu diye bir bilgi vermiyoruz. Ancak Furkan arkadaşımız sponsorluk işini aldığında, belgeleri geldiğinde, vizesi geldiğinde getirecek bir video daha çekeceğiz. Bakalım kaç ay içinde almış. Çünkü bu iş galiba 1 ve 3 ay içinde sonuçlanıyor. Belli şirketler var.
Evet. Aynen. Yani bu
Şey oluyor, daha erkene aldırabiliyor, ihtiyaca göre aslında düzenletebiliyor bunu ama ben buna çok eminim.
evet. Kesinlikle.
Çünkü çevremde var böyle bir arkadaşımın bir ay içinde çıktı çalışma izni. Bir tanesi 4 ay oldu, 4 ay sonra çıktı falan.
Hı hı.
Bu şekilde bir süreç. Hani bu şirkete göre bence değişiyor. Ama istiyorsanız şirket isimlerini özelden yazdığınızda ben veririm. Şu an veremiyorum. Bahsettiği şirketler İrlanda'da gerçekten ün yapmış ve büyük şirketler.
Yani evet, aynen öyle dediğin gibi.
Hı hı.
Yani ve de bu şirketlerin istediği çok çok bir deneyim değil arkadaşlar. Yani bize her zaman öyle söylediler. Dediler işte deneyimin olacak, işte meslekte 10 yılını harcayacaksın, işte 2 haftada bir gün tatil yapacaksın. Yani bizim sektörde çalışanların hepsi biliyordur. Çoğu böyle Dilek. Yani 2 haftada bir gün tatil yapıyoruz şantiyede.
Hı hı.
Daha sonra çalışmaya devam.
Hı hı.
Fakat burada öyle bir şey yok. Yani burada adamın istediği senin istekli olman, işini çok iyi yapman, o insanların da sana evet yani bu insan bizim şirketimize değer katıyor demesi lazım.
Hı hı. Bu insan bu işi yapıyor. Hı hı.
O yüzden dolayı şunu da söyleyebilirim. Erasmus'ta gelecek arkadaşlar özellikle bir hakları varsa bunu son sınıfta değerlendirmelerini önerebilirim.
Çünkü tertemiz bir yaşama başlıyorsun aslına bakarsan. Bunlar gitmediler buradan. <chuckles> Tertemiz bir yaşama başlıyorsunuz aslında bakılırsa. Çünkü okulu bitirmişsiniz. Bir üniversiteye dönüşünüz yok artık. Burada yeni bir hayat kurabilirsiniz kendinize.
Evet.
Ve gerçekten çok açık opsiyonlar var burada bu konuda.
Yani burada dediğim gibi mezun sayısı vesaire çok yok.
Hı hı.
Fakat mevzu aslında o da değil arkadaşlar. Bizim Türk mühendislerin yaptığı 2 saatte yaptığı 2 saatte işi kendileri bir günde yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani abartmıyorum gerçekten.
Evet. Bölüyorlar.
Yani bizim şu an bir şantiyede 2 saatte yaptığımız işi kendileri bir günde yapıyor.
Hı hı.
Yani şirket sahipleri de baktığı zaman bir Türkiye iş verdiğinde hızlı bitiyor. Fakat başka bir yerden gelen mühendis olduğu zaman çok çok daha yavaşlıyorlar. Onu yapmam veya dinlenmeliyim gibi. Tabii ki yani demek istediğim her dakika aynen
Tabii ki dinleneceksiniz ama biz Türkler olarak bir tık daha çalışkan bir milletiz bence ama bu bize ülkemizde empoze ediliyor.
kesinlikle.
Bunun onunla alakası var.
Yani aynen.
Çünkü belli kurallarımız yok bizim gerçekten. Sizin sektörünüz için söylüyorum. Çevremde çalışan 4-5 mühendis arkadaşım var.
Evet.
Kıyasladığımız zaman şey diyor bana, çok farklı diyor.
Ya kesinlikle.
Ben de açıkçası üniversitenizi bitirdikten sonra buraya gelmenizi öneririm. Çünkü sponsorlu bir iş bulduğunuzda kendinize burada kalabilirsiniz ve çok güzel, çok rahat bir hayat yaşayabilirsiniz. Ülke zaten gördüğünüz gibi her yer yeşil. Birazcık köpekler fazla.
Evet.
Onu aldırmayın. Seviyorsanız sorun yok. Ben de biraz problem.
Onlar da insancıl. Herhangi bir sıkıntı yok. Sadece dile biraz korkuyor, değil mi? Yoksa sıkıntı yok.
Evet, tilki vardı. Az sonra geçmeye başlarlar burada.
<chuckles>
Gerçekten hayvanlar çok insancıl. Çok güzel bir ülke burası.
Evet.
Bu şekilde var mı eklemek istediğim şey?
Aynen öyle.
Ne yapsın gelecek Erasmus arkadaşlarımız?
Evet. Yani ben arkadaşlara söyleyeceğim şey, Erasmus gerçekten mühendisler için veya staj yapmak isteyen, kendini geliştirmek için çaba sarf eden insanlar için çok çok önemli bir adım.
Hı hı.
Bu adımı kesinlikle atmalısınız.
Hı hı.
Zor değil. Üniversitelerin yaptığı dil sınavları basic düzeyde kesinlikle çok kolay. Her türlü yapabilirsiniz. Ayrıyeten mesleki açıdan kesinlikle size çok bir değer katacak. Bence bunu değerlendirin.
Önemli, <clears throat> önemli bir profil.
Ve de özellikle bir şansınız varsa bunu son sınıfta yapın.
Son sınıfta yapın.
Evet.
Peki öyle yapsınlar o zaman. Ama ben senden şimdi bir söz istiyorum. Şimdi bana yazan Erasmus öğrencilerimize yol göstereceksin. Buradasın. Senin zaten iki şirketten bir tanesi olur. Biz bir aya senin pasaportunu paylaşırız.
Yani ben o sözü vereyim.
Ama bir söz istiyorum.
Ayrıyetten şunu da söyleyeyim. Eğer ben bir şirkette çalışmaya başlarsam, inşallah dua edin arkadaşlar.
<laughs>
Aynen, eğer başlarsam stajyer olarak da böyle kendi şirketimizde, yani benim çalıştığım şirkette Türk arkadaşları görmeyi çok isterim.
Hı hı. Hı hı.
O konuda da elimden geleni yapacağım. Yani görüştüğüm manager olur, şirket sahibi olur. Onlara kesinlikle bunu söyleyeceğim.
Hı hı.
Bunun da hatta sözünü de söyleyebilirim.
İlla
Eğer ki şu an aynen, yani eğer ki şu an çalıştığım şirkette kalırsam bunun sözünü çok kolay verebilirim.
kayda giriyor. <laughs> Hı hı. Kalırsın. Sen de fazlasıyla var o ışık.
Çünkü aynen, çünkü patronu çok iyi tanıyorum.
Şey yaptım onu ben.
Kesinlikle gelen Türklerden de çok çok memnun. Her dönem yani ikişer kişi, biri gittiğinde diğer başka gelebilecek, yardımımız dokunabilecek kim varsa elimden geleni yapmayı gerçekten çok isterim.
Öyle yapalım o zaman. Tamam, bunun sözünü aldık.
Aynen öyle yapalım. Tabii ki, tabii ki.
Aklınıza takılan bir şey olursa şuraya alta ben iletişim bilgilerini bırakıyorum. Study in Dublin ailesi olarak benimle, Neslihan Hanım'la, Hasan Bey'le, Beytullah Bey'le ve artık Furkan Bey'le, o da bu ailenin içinden bir insan olarak sayılıyor şu saatten sonra, söz verdi.
Evet, teşekkürler. Ya ben çünkü ya tabii ki çünkü arkadaşlarım, mühendis arkadaşlarım ne zorluk çektiğini çok iyi biliyorum.
<chuckles> Sorarım bunu. Hı hı. Evet, evet, evet.
Yani hangi şartlarda iş aradığını, hangi nedenlerle işe kabul edilmediğini.
Ne kadar zamanda, ne kadar yoğunluk bir enerjiyle okul bitirdiğini, neler yaptığını, okulda çektiği çileleri, gerçekten zor bir meslek.
Aynen. Evet.
Ve getirisi yüksek bir meslek. Buraya gelip Erasmus stajında ya da atıyorum Konudan sapacağım ama birazcık dil okuluyla da gelebilirler dilleri yoksa bu arada.
Tabii. Yani kesinlikle dil okuluyla da gelebilirler.
Ondan sonra
Dil okuluyla geldiklerinde zaten çalışma izinleri olacak.
Hı hı.
Yani direkt internship vizesiyle gelmeyecekler.
Hı hı. Hı hı.
Direkt çalışma vizesi ile geldikleri için kesinlikle o da bir seçenek olarak olabilir.
Hı hı. Hı hı.
O tamamen sizin şahsi düşünceniz.
O arada bir iş bulabilirler ki gerçekten büyük bir açık var. İstekli olduğunuz takdirde bulunur.
Evet.
Bulunuyor arkadaşlar. Çok canlı şahitlerim var yani. Haftaya başka bir arkadaşımı konuk edeceğim. O da arkadaşımız gibi mühendis. Onunla da bu şekilde bir röportaj yapacağız. O da yaklaşık sanırım bir 15-20 gün sonra bir sponsorluk onayını bekliyoruz onun da.
Öyle mi?
Evet, öyle bir şey konuşma geçti aramızda. Onu da aldıktan sonra artık kafanızda bir şey oluşur.
Hı hı.
Bu kadar bizim bugün size vereceğimiz bütün bilgiler. Kendinize iyi bakın.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim Furkan.
Rica ederim. Ne demek?
Sen de kendine iyi bak.
Aynen.
<laughs> O zaman Furkan teşekkür ederim sana.
Ne demek? Rica ederim. Ben de teşekkür ederim davet ettiğin için Dilek.
Konuk oldum buraya. Gerçekten bilgilendirici bir video oldu arkadaşlar için. Umarım onlar da sevmişlerdir.
Umarım öyledir.
Lütfen sevdiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize şimdilik iyi bakın. Hoşça kalın.